Karışımların hangisinde çözünen madde sıvıdır? Alkol suda, suyun içinde alkol çözünür, alkol sıvıdır. Sirkede asetik asit suda çözünür, asetik asit sıvıdır. Gazozda ise gaz suda çözünür, çözünen madde gazdır. Cevap bir ve iki, C seçeneği. X sıvısının kırk mililitresi beş yüz mililitre çözelti hazırlanıyor. Hacimce yüzdesi sorulmuş. Hacimce yüzdeyi bulurken çözünenin hacmi bölü çözeltinin hacmi çarpı yüz olur. Buradan matematiksel işlemleri yaparsak hacimce yüzde sekizlik olur. Bursa seçeneği. seksen gram X tuzu üç yüz yirmi gram suda tamamen çözünerek doymuş çözelti hazırlanıyor. Birinci öncülde yüz gram sudaki çözüneni soruyor. üç yüz yirmi gram suda seksen gram çözünen olduğunda doygun oluyor. yüz gram suda ne kadar? Buradan yüz gram suda yirmi beş gram olduğunda doygun olur. Dolayısıyla çözünürlüğü yirmi beş olmalı. Birinci ifade yanlış. Kütlece yüzdesini bulacak olursak yüzde eşittir çözünen maddenin kütlesi bölü çözeltinin toplam kütlesi dört yüz çarpı yüz olur. Dolayısıyla buradan yüzde yirmilik olur. İkinci ifade doğru. Çözeltinin donma noktası saf suyunkinden yüksek değildir. Çözü, suda katı çözersek, bir tuz çözersek kaynama noktası artar, donma noktası düşer. Dolayısıyla çözeltinin donma noktası daha düşüktür. Üçüncü ifade yanlış. Cevap yalnız iki. N A C L'nin hidratasyonunda tanecikler arası etkileşim hangisinde doğru verilmiştir? N A C L iyonik bağlı bir bileşiktir. Hidratasyon demek suda çözmek demek. Suda polar bir maddedir. Dolayısıyla burada iyon dipol etkileşimleri oluşur. Bursa seçeneği. altı yüz gram suya belli sıcaklıkta yüz yirmi gram X ilave edildiğinde doymuş çözelti oluşuyor. Buna göre hangisi doğrudur? Çözünen çözeltinin toplam kütlesi altı yüz gram su, yüz yirmi gram X, yedi yüz yirmi gram olur. Çözünürlük yüz gram suya göre ifade edilir. altı yüz gram suda yüz yirmi gram çözündüğünde doygun oluyor. yüz gram suda kaç gram çözünürse doygun olur. Dolayısıyla yirmi gram olacak. İkinci ifade doğru. Çözeltinin kütlece yüzdesini bulurken çözünen madde yüz yirmi gram bölü çözeltinin toplam kütlesi yedi yüz yirmi çarpı yüz yaptığımızda yüzdesi yüz bölü altı olur. Dolayısıyla yüzde yirmi olmaz. Cevap bir ve iki.
Kütlece yüzde on beşlik dört yüz gram tuz çözeltisini doyurmak için yirmi beş gram daha tuz gerekiyor. Çözünürlüğü nedir? dört yüzün yüzde on beşi tuz, dört yüzün yüzde on beşini alacak olursak buradan altmış gram tuz var demektir. dört yüzün altmış gram tuz ise geriye kalan üç yüz kırk gramı da sudur. Bu haliyle doymamış, yirmi beş gram daha tuz çözdüğümüzde doygun oluyor. Dolayısıyla üç yüz kırk gram su toplamda seksen beş gram çözdüğünde doygun oluyor. yüz gram su kaç gram çözdüğü zaman doygun olur? Buradan işlemleri yaptığımız zaman yirmi beş gram olur. Cevap A seçeneği. Karışım ve ayırma yöntemlerine göre X, Y, Z'nin fiziksel halleri hangisinde doğru olarak verilmiştir? Basit damıtma katı, sıvı, homojen karışımları ayırırken uygulanır. Ayrımsal kristallendirme ise katı katı sıvıda çözündüğü zaman uygulanır. Dolayısıyla Y maddesi katı, Z maddesi katı, Y maddesi katı olduğuna göre X maddesi de sıvı olacaktır. Dolayısıyla X sıvı, Y ve Z katı olacak. C seçeneği. X tuzuna ait çözünürlük sıcaklık grafiğine göre hangileri doğrudur? otuz beş santigrat derecedeki çözeltiye baktığımız zaman yüz gram su yirmi gram çözdüğü zaman doygun olur. Dolayısıyla doymuş çözelti yüz yirmi gram olur. yüz yirmi gram doymuş çözeltide çözünen madde yirmi gram yüzde kaç olur? Buradan orantıyı kurduğumuz zaman yüzde yüz bölü altı olur. Yüzde yirmilik olmaz. Birinci ifade yanlış. kırk beş santigrat derecede yüz gram suda altmış gram çözdüğümüz zaman doygun olur. Doygun çözeltinin kütlesi yüz altmış gram olur. dört yüz gram suda iki yüz kırk gram çözersek toplam çözeltimiz altı yüz kırk gram olur ve doygun olur. İkinci ifade doğru olur. otuz beş santigrat derece iki yüz kırk gram doymuş çözelti. otuz beş santigrat derecede yüz gram suda yirmi gram çözdüğümüz zaman doygun çözelti yüz yirmi gram olur. iki yüz kırk gram doygun çözeltide ne kadar çözünen bulunur diye bir orantı kurarsak kırk gram çözünen bulunur. Üçüncü ifade doğru olur. Cevap iki ve üç.
on bir nokta yedi gram N A C L ile iki yüz elli mililitre çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltinin litresinde kaç mol N A C L çözülmüştür? iki yüz elli mililitre sıfır nokta yirmi beş litre demektir. Molü sormuş. N A C L'nin molünü bulacak olursak N eşittir M bölü M A dediğimiz zaman kütlesi on bir nokta yedi bölü M A'sına baktığımız zaman yirmi üç, otuz beş buçukta elli sekiz buçuk olur. Buradan sıfır nokta iki mol madde çözülmüş olur. Dolayısıyla sıfır nokta yirmi beş litrenin çözdüğü mol sıfır nokta iki moldür. Bize soruda bir litrede kaç mol çözülmüştür diye soruyor. Orantı kurduğumuz zaman bir litrede sıfır nokta sekiz mol çözünür. Cevap C seçeneği. yüz yirmi sekiz gram C H üç O H ile yüz kırk dört gram saf su karıştırılıyor. Buna göre hangisi doğrudur? C H üç O H alkol, alkolü suda karıştırdığım zaman oluşan karışım homojen karışım çözeltidir. Birincisi doğru. Mol kesirini bulacağımız zaman alkolün ve suyun ayrı ayrı mollerini buluruz. N eşittir M bölü M A deyip her birinin molünü bulacak olursak alkolün molü kütlesi yüz yirmi sekiz bölü M A'sı otuz iki, buradan dört mol alkol. Suyun molünü bulacak olursak kütlesi yüz kırk dört bölü M A'sı on sekiz, buradan molü sekiz mol gelir. Alkolün mol kesri demek alkolün molü bölü toplam mol. Alkolün molü dört, toplam mol on iki. Buradan mol kesri bir bölü üç olur. İkinci ifade doğru. Molce yüzde otuz üç. Toplam molümüz on iki mol. on iki molde alkolün molü dört. on ikide dört ise yüzde kaçtır diye orantı kurduğumuz zaman yüzde otuz üç nokta otuz üç olur. Üçüncüsü doğru olur. Cevap E seçeneği. sıfır nokta sekiz molar iki yüz elli mililitre A L N O üç çözeltisi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Molarite eşittir mol bölü hacim dediğimiz zaman molarite sıfır nokta sekiz mol bölü hacmi litre olarak yazacağız. sıfır nokta yirmi beş litre. Buradan mol sayısı sıfır nokta iki mol gelir. Dolayısıyla çözünen A L N O üç üç çözeltisi sıfır nokta iki mol. Kütle olarak sıfır nokta iki molün kütlesini bulacak olursak bir mol iki yüz on üç gram, sıfır nokta iki ile iki yüz on üçü çarptığımız zaman kırk iki nokta altı gram madde çözülmüş olur. Birinci ifade doğru.
İyon molünü bulurken çözelti sıfır nokta iki mol, iyon sayısı A L'den bir, nitrattan üç olmak üzere dört iyon var. Dolayısıyla iyon molü sıfır nokta iki çarpı dört olur. Yani sıfır nokta sekiz mol iyon bulunur. İkinci ifade yanlış olur. Donma noktası saf suyunkinden daha düşüktür. A L N O üç katıdır. Suda katı çözdüğümüz zaman donma noktası düşer. Cevap yalnız bir. Kütlece yüzde yirmi sekizlik K O H içeren ve yoğunluğu bir nokta bir gram bölü mililitre olan K O H çözeltisinin iki yüz mililitresinde kaç gram K O H çözülmüştür? Yoğunluk D eşittir M bölü V dediğimiz zaman bir nokta bir eşittir çözeltinin kütlesi bölü çözeltinin hacmi iki yüz mililitre. Dolayısıyla buradan çözeltinin kütlesi iki yüz yirmi gram olur. iki yüz yirmi gram çözeltinin yüzde yirmi sekizi K O H'mış. iki yüz yirminin yüzde yirmi sekizini alırsak iki yüz yirmi çarpı yirmi sekiz bölü yüz dediğimiz zaman buradan altmış bir nokta altı gram çözünen madde bulunur. Cevap D seçeneği.